Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Arkadaşlar dün video çekemedik, kusura bakmayın. Dün Adana Demirspor Genk maçı vardı, oradaydık. Çok geç saatlere kadar kaldık. Gündüz de çalışıyoruz. O yüzden videomuzu yayınlayamadık. Bugün 2 Eylül 2023 Ankara ve İstanbul yarışlarını yorumlayacağız. İki koşuda yorum yapacağımız için kısa tutacağım yorumları. Çok fazla detaya inmeyeceğim. Safkanları önereceğiz size yine. Dediğim gibi her gün bir video çekmeyi istiyoruz ama bazen çekemiyoruz. Yarın için 2 Eylül 2023 Cumartesi günü için yorumlarımıza başlıyoruz arkadaşlar. Birinci koşuda şartlı 5 bir koşu. Bu koşuda son yarışını çok beğendim. İkincilik elde eden Pekalp'i birinci at olarak önereceğim. Yine Berat'ın ve Bükeş de bu safkanın hatasında devreye girebilecek safkanlar. Burada 3 safkan önereceğim. Diğer safkanları da bütçeniz dahilinde siz de tuttuklarınızı yazarsınız. Gelelim ikinci koşuya. İkinci koşuda 4 numaralı Donatella'yı günün bankosu olarak önermek istiyorum arkadaşlar. Bu safkan son koştuğu 7.liğinde sert gruba girdi. Bugün handikap olarak da bu grubun çok üstünde zaten. Yani çok zorlanmadan bir birincilik elde edeceğini düşünüyorum. Donatello'yu günün bankosu olarak önerdik. Geldik 3. koşuya. 3. koşuda Murat Cavcav'ın ilk koşusunu kazanan Mangusta isimli safkanı yine Müslüm Çelik idaresinde. Koşuyu kazanacak güçtedir. Alternatif banko olabilir. Yine yanına at yazmak isteyenler 1, 2 ve 3 nolu safkanları değerlendirebilirler. King Eren, King Samet, Patrick Wilding de koşuda şanslı olabilecek safkanlar. Günün 4. koşusuna geldiğimizde <clears throat> 7 numaralı Ranborn Kılıçoğlu'nun atı. Bu safkan da Airborne'dan geliyor. Kadir Demirel idaresinde yarın güzel bir yarış yapabilir. İlk koşusunu kazanabilir. Yine First Love, Matilda, Ersuko, Atomic Heart bu koşuda şanslı olabilecek diğer safkanlar. Ama önceliğimiz 7 numaralı Ranburn diyoruz. 5. koşuya geldiğimizde birbirine çok yakın safkanlar bir aradalar. Gel oğlum İstanbul'a gitti. Baba Şahin Ankara'da 1000 yarışını koştu. John Ballercon'da yine süratli bir safkan. Forlon her zaman çim pistte iddialı bir safkan. Yani burada 1, 2, 3 ve 4 nolu safkanlara öncelik veriyoruz. Sürpriz şansı olan safkanlar da yine Müslüm Çelik'le 6 numaralı Best of Canan, Eray Çizik'le 7 numaralı Asian Spirit, 8 numaralı Lion Child'da yine sürpriz yapabilecek safkanlar. Zor bir koşudur. O koşuda bir sürpriz olma ihtimali var arkadaşlar. Onu değerlendirelim.
<clears throat> Geldik 6. koşuya. 6. koşuda 2 numaralı Gürbeyaz ve 3 numaralı Habbe arasında geçmesini beklediğimiz bir yarış. Birbirine denk iki safkan, güzel bir mücadele olacak. Yine bunların yanında 5 numaralı Sabır Çiçeği ve 6 numaralı Taşpınar da devreye girmek isteyeceklerdir. Son açık yarışında da iyi koşan kırmızı başlıklı kız da bu koşuda değerlendirilebilir arkadaşlar. Geliyoruz 7. koşuya. 7. koşuda iki safkan söyleyeceğim. Bu iki safkandan sonra da sürpriz şansı olan bir safkana söyleyeceğiz. O da Espinoza. Aradan sonra 3 yarış koştu. Birinde birinci, birinde üçüncü, tekrar birinci oldu. Hemasetle açık yarışlarda falan koşan bir safkanımız. Gene kısa vade yarıştan geliyor. Onun da şansı vardır. Ve burada dişlik yarışını yapacak olan 1500 mesafede JR'da günün sürprizini yapabilir. Geldik 8. koşuya. 8. koşuda Veli İbrahim'in arıcının Miss Vestra isimli safkanı çok şanslı arkadaşlar. Günün yine bir banko adaylarındandır. Bütçesi dahilinde eğer iki tekli oynuyorsanız bu safkana da güvenebilirsiniz. Kat Hisma ve yine 1 numaralı Blue Rider'da kuponlarda olabilir. Ama önceliğimiz 5 numaralı Miss Vestra'nın günü bu koşusunu kazanmasını beklediğimiz safkan. Geliyoruz son ayağa. Günün son ayağında şartlı 19 bir mücadele. Dediğim gibi burada da hani yarış kazanamayan, genelde Maiden'da koşan safkanlar bir aradalar. Önceliği ben 4 numaralı Super Nice'e vereceğim. Özbelgelerin atı. Devamlı ikinci, üçüncülük yapıyor. Bugün şanssızlığını kırabilir. Oğlum Çiçek iyi grupta iyi koşuyor, kötü grupta kötü koşuyor. Onun da şansı vardır. Yine 1 numaralı Restifier yarışta diğer bir safkan, şanslı bir safkandır. Bona Fortuna Tarsus Rüzgarı da değerlendirilebilir. Böylelikle Ankara yarışlarına arkadaşlar son veriyoruz. Ama son olarak bir tekrar başa geliyoruz ve rakamsal olarak size safkanları öneriyoruz. İlk ayak 7, 2 ve 3. İkinci koşu 4 günün bankosu. Üçüncü koşu 4, 1, 2 ve 3. Dördüncü koşu 7, 4, 6, 5 ve 1 dedik. Beşinci koşuya geldiğimizde 2, 1, 3, 4, 6, 7 ve bütçeniz dahilinde 8 dedik. Altıncı koşuda 2, 3 ve Altınoğlu safkanları söyledik. Yedinci koşuda 2, 1 ve 5 dedik. 8. koşuda 5 numaralı Miss Westris günün bankosu olarak önerdik.
Günün son ayağında ise 5 numaralı Super Nice, 2 numaralı Oğlum Çiçek ve daha sonra 1, 3, 5 safkanları önerdik. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ankara yarışlarını bu şekilde değerlendirmek istiyorum. Kısa bir video oldu. İstanbul videosunu da hazırlayacağım. O yüzden bugün iki video olacak. Arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar.